Herkese merhaba. Haftanın önemli S E O ve yapay zeka gelişmelerini değerlendirdiğim Dijital Pazarlama Notları bültenimin iki yüz elli sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın ana konusunu Proxy isimli yeni bir yapay zekaya ayırdım arkadaşlar. Proxy, OpenAI'ın operatörüne kafa tutan bir yapay zeka ajanı. Convergence nokta A I sitesinde yer alıyor ve buradan yola çıkarak bu araca komutlar vererek istediğiniz bir çıktıyı elde edebiliyorsunuz. Örneğin şu an ekranda görmüş olduğunuz bugün bültende paylaştığım, e, oldukça detaylı bir komut üzerinden, e, Proxy'ye web sitemizi, stradiji nokta com web sitemizi ziyaret etmesini ve bir dönüşüm uzmanı gibi değerlendirme yapmasını istedim ve ondan sonra kendisi, e, verdiğim komutu, e, e, takip ederek sitemize geldi. Sitemizden bir takım çıktılar, e, derledi ve bunları benimle paylaştı. E, burada gerçekten hayretler içerisinde kaldım <laughs> diyebilirim. Biliyorsunuz operatör iki yüz dolar ile geliyor. Yani Pro sürümüyle geliyor OpenAI'nin. O yüzden herkesin denemesi mümkün değil. Ancak şu an hemen bugün itibariyle, e, Convergence'ın geliştirdiği Proxy yapay zekayı kullanarak benzer bir komut verebilir. Herhangi bir web sitesiyle ilgili, e, önemli çıktılar elde edebilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz üzere vermiş olduğum komutta her bir önerisini bir takım, e, gerçek verilere, somut analizlere dayandırmasını istedim. Örneğin şu an ekranda görüyorsunuz HubSpot'un yapmış olduğu bir analize binaen bana öneri getiriyor. O yüzden de gerçekten, e, son derece kullanışlı, çok kısa sürede dönüşüm optimizasyonu olur, farklı bir konu olur, size yardımcı olacak bir yapay zeka ajanı hemen bugün, e, kullanmaya başlamanızı önemli tavsiye ederim. Ayrıca adet olduğu üzere yine bir sunum hazırladım. Proxy ile OpenAI operatörü karşılaştıran, burada da Proxy'nin nasıl kullanabileceğini ve OpenAI'nin operatörüyle nasıl, e, karşılaştırabileceğimizi kabaca bulabileceksiniz. Evet, bu haftaki Office, e, S E O Office Hours'la Google'un haftalık olarak, bazen iki haftada bir periyodik olarak düzenlediği bir, e, podcast serisi aslında. Bu ilk defa <laughs> video olarak yayınlanıyor. E, blogumuzda ses, e, bulundurmanın, yani örneğin blogu yazdınız, bir de bir eklenti marifetiyle o blogun sesli olarak vers-, sesli versiyonunu blogunuza yerleştirdiniz. Bunun, e, S E O açısından bir olumlu <laughs> etkisi olup olamayacağını sormuşlar Martin Splitt'e. O da sanmıyorum demiş, yani S E O açısından bunun ne, ne gibi etkisi olabilir. E, fakat erişilebilirlik açısından, yani işitme engelliler olsun, işte görme engelliler olsun, bunlar açısından belki bu tür, e, uygulamanın artısı olabilir diye değerlendirmiş. Fakat ben Martin Splitt'ten farklı düşünüyorum biraz bu konuda. Sitede geçirilen sürenin önemli olduğunu biliyoruz. O yüzden Eğer blog yazısını e, tamamını okumak yerine işitsel olarak e, tamamını dinlemeyi tercih eden kullanıcılar sitemize geliyorsa bence bu e, Google açısından önemli bir e, pozitif <laughs> gösterge olabilir. Dolayısıyla e, bu tür uygulamaları e, değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, Nielsen Araştırma Şirketi'nin e, her ay düzenlediği bir Gauge isimli bir araştırma var. Burada biraz T V kanallarının izlenme sayılarına bakıyorlar. Burada YouTube'un izlenme payının e, diğer <laughs> pek çok kanaldan çok daha yüksek olduğu tespit edilmiş. Buna benzer bir e, öngörüyü Türkiye için de yapmak mümkün. Yani YouTube'un izlenme sayıları kendi kanalımdan da gözlemliyorum. Ciddi anlamda artmış durumda. E, insanlar çok fazla vakit geçiriyorlar YouTube'da. O yüzden bundan sonraki S E O e, mücadelesi belki de YouTube alanında olacak. O yüzden hem çalıştığımız markalara hem de sizlere YouTube'u biraz daha önemsemeniz gerektiğini ifade etmek için de bu analiz sonuçlarını paylaşmak istedim. Evet, e, ilginç bir soru. E, bir yine YouTube'la ilgili bir soru. E, YouTube Liaison e, isimli, yani şu anda görmüş olduğunuz kullanıcı adını kullanan kişi e, YouTube'da müşteri temsilcisi ya da işte bizim gibi içerik üreticilerin sorularını cevaplandıran kişi. Bu kişiye şöyle bir soru yöneltilmiş. Google'dan çok fazla YouTube kanalıma ziyaretçi alıyorum fakat bunların izlenme süreleri oldukça düşük. Bu benim YouTube kanalımın genel performansını olumsuz etkiler mi minvalinde bir soru yöneltmiş. O da ne alakası var canım? Yani bu <laughs> ikisi çok ayrı şeyler. Biz aslında daha ziyade YouTube içerisindeki performansı ölçümlüyoruz şeklinde bir cevap vermiş. Belki sizin de <laughs> işinize yarar düşüncesiyle bunu da paylaşmak istedim. Evet, bu hafta ekranda görmüş olduğunuz sevgili Metehan Yeşilyurt ile birlikte çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Metehan, App Samurai'da Growth Marketing Manager olarak görev alıyor. Çok engin tecrübesi var. Hem Growth Marketing alanında hem de yapay zeka ile geliştirdiği son dönemde özellikle öne çıkan bazı araçlarıyla sunarak bizlere katkıda bulunuyor. O yüzden bu keyifli söyleşiyi kaçırdıysanız bülteninde onun da linkini bulabileceksiniz. Onu da kaçırmayın. Evet, e, yapay zeka tarafında da yine takip etmesi son derece güç, <laughs> baş döndürücü gelişmeler oldu ama sizin için biraz takip etmeye çalıştım. E, Grok üç versiyonunu yayınladı. Bu Elon Musk'ın e, yapay zeka aracı ve gerçekten kafayı son dönemde taktığı araçlardan bir tanesi. Bu da e, oldukça ses getirdi. Bu hafta Proxy'ye biraz vakit ayırdığım için Grok üçü ihmal ettim ama önümüzdeki hafta inşallah biraz Grok üç üzerinde çalışarak huzurlarınızda olmayı planlıyorum.
Evet, burada da bir analiz sonucuna göre SimilarWeb'in yaptığı bir çalışma bu. ChatGPT'nin yönlendirme trafiği, yani ChatGPT'den dünyanın en büyük yayıncılarına giden yönlendirme trafiğinde sekiz kat artış gerçekleşmiş son altı ay içerisinde. Ve bu da ciddi bir artış anlamına geliyor. Hala bunların payı çok düşük bu arada, yönlendirme trafiğinde yüzde birlik bir paya sahipler ama sekiz kat artması bu kadar kısa süre içerisinde önümüzdeki dönem için aslında bazı işaretler veriyor. Dolayısıyla ihmal edilecek bir artış değil. Perplexity'nin ise benzer bir artış göstermediğini işaret etmiş SimilarWeb. Bunu da paylaşmak istedim. Evet, bir başka e, analiz sonucu e, A I chatbotların, yani web sitemizde işte müşterilerimizin, ziyaretçilerimizin sorularını cevaplandırmak için kurguladığımız senaryolar üzerinden onlara cevap veren, öğrettiğimiz bilgilerle bir takım cevaplar veren bu botların e, kullanıcı etkileşiminin oldukça yüksek olduğunu ve sitede kalma sürelerini olumlu etkilediğine dair bazı işaretler gözlemlenmiş ve bu analiz sonucunda yedi milyon oturum e, incelemiş Kevin Indig. Ve buradan e, çıkarttığı sonuçlardan bir tanesi ana sayfanın çok önemli hale gelmiş olduğu. Çünkü chatbot'taki e, diyalogları daha ziyade ana sayfa üzerinden kurguladığını site sahiplerinin ve bu yüzden de ana sayfanın dönüşüm açısından çok daha kritik ve önemli bir hale geldiğini işaret etmiş. Bu analizin e, linkini de yine bu haftaki bültende bulabileceksiniz. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Patronun Gözü, Yapay Zekanın Sosyal Tarihi isimli kitap. Aslında kitabın e, ana teması yapay zekaya asla tamamen e, bel bağlamamamız gerektiği ve insan vizyonunun e, ihmal edilmemesi gerektiği. Yani yapay zekayı yüceltirken kendimizi de gömmeyelim <laughs> minvalinde bir e, teması var. E, hoşunuza gider düşüncesiyle bu hafta onu paylaşmak istedim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.